Sabah olmuş. Hemen şunları uyandırayım da bugün yeni evimize taşınalım. Cici, Cici kalk. Ne oldu ya? Bugün yeni eve taşınacağız, unuttun mu? Aa, evet. Hadi Romi'yi uyandıralım. Romi, Romi kalk. Ne oldu ya? Bugün yeni eve taşınacağız, unuttun mu? Aa, evet. Hadi hemen giyinelim. Bu sefer ilk ben giyineyim. Tamam. Ne? Ne? Açamıyorum ya. Yine onları çağırayım. Biri bana kapıyı açsın. Ben gelirim. Biraz boyunu uzatsan çok iyi olur. Şuradan bir elbise seçeyim. Hangisi benim? Buymuş. Çok güzel oldu. Sıradaki ben. Ah, yine burayı dağıtmış. Neyse bunu giyeyim ben de. Çok güzel oldum. Sıradaki. Oy benim. Buyur benim. Bir şey mi dedin? Ben de bu kaldı. Ben de çok güzel oldum. La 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 la. Neyse hazırım. Bu ev artık çok küçük. Yeni eve taşınmalıyız. Hem de kocaman olsun. Ah haklısın Cici. Bir eve ihtiyacımız var. Ne dedin? Duymadım çok. Kocaman bir eve ihtiyacımız var dedim. He tamam. Telefondan en iyi eve bakmamız lazım. Buldum. Bu ev çok güzel. Yarın ilk işim emlakçıyla konuşmak. Tamam, o zaman eşyalara bakalım. Ama bizim eşyalarımız çok az. O ev için bu eşyalar sadece bir odaya sığar. Kilere bakalım. Ah, iyi fikir. Hadi gidelim. Ah, kiler çok dağınık. Olsun, bir şeyler buluruz. Önce bir burayı düzeltelim. Ay, yere düştü. Heh. Evet, dizdik. Bir sürü şeye bakalım. Önce ben bir şeyler bakacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak acaba? Çok korkuyorum. Aslında ben bir cadıyım. Aa! Korkmayın korkmayın benim. Ah. Neyse ben bir tane daha yapacağım. Wow. Harika. Nasılım? Çok güzel. Neyse yeter, hemen evi düzenleyelim.
Evet evet.
Bu sihirli değneği de çok sevdim. Rami, eve bir tek sen baktın. Buradaki bütün eşyalar o eve sığar mı? Evet, hatta yeter de artar. Gevezeyi bırakın da toplayalım.
Şunu da bırakayım. Ay.
Evet. Hadi gidip uyuyalım. Çok... Evet ya, benim uykum gelmeye başladı. Of ya, pufu buraya koyacağım. Sonra yastığı da üstüne koyacağım. Tam da daha rahat konuşuruz. Yastığı çekeyim. Puf koyayım. Yastık tekrar yerine geç bakalım. Ve hop. Ev nasıl? Sürpriz olacak, söylemem. Of ya. Of ya, çok konuştuk. Hadi uyuyalım. Şunu kaldırayım. Şunu da yerine koyayım. Şimdi hoppa yatalım.
İyi geceler.